Evet muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, üç çeşit talim yapıyoruz. Birincisi tecvid talimi yapıyoruz ki namazda kıraat farz-ı ayın olduğu için namazda okuduğumuz surelerin doğru çıkması gerekiyor. Onun için Elem Tera'dan aşağı Fatiha suresinin şeyini yapıyoruz, talimini yapıyoruz. İkincisi hadis ve ayet talimi yapıyoruz ki amellere karşı doğru istek ve şevk gelsin. Okunan ayet ve hadislerden nur tahsil edelim. Bir de altı sıfat talimi yapıyoruz ki bu sıfatlar benim ve bütün insanların hayatına gelsin diye yapıyoruz. Öğreniyoruz, amel ediyoruz ve insanlara ulaştırıyoruz. İlimdeki asıl maksat kalplerin dünyadan ahirete dönmesi, mahluktan Halik'a dönmesi, melayani boş işlerden Allah tarafı amellere yönelmesi için talim yapıyoruz.
Selamünaleyküm.
Evet. Amellere karşı doğru istek ve şevk gelsin diye yapıyoruz. Bunun da bir tabii ki şeyi var, ne derler, tertibi var. Abdestli olarak oturma. Önce abdest alıyoruz, iki rekat namaz kılıyoruz. Talimden önce talimdeki o maneviyatı, bilgileri alıp amel etme, dua yapması için dua ediyoruz. Ondan sonra dizüstü halka şeklinde oturuyoruz. Soru sormuyoruz, muhtaç olarak oturuyoruz. Allahu Teala'nın ismi geçtiği zaman, peygamberlerin ismi geçtiği zaman, sahabe-i kiram radıyallahu anh'ın ismi geçtiği zaman veya din büyüklerimizin ismi geçtiği zaman onlara tazim ediyoruz. Allahu Teala radıyallahu anh, rahmetullahi aleyh gibi tazim yapıyoruz. E, dışarıdan biri geldiği zaman sadece mesul kardeşimiz onunla ilgileniyor. Bir soru sorarsa falan. Başka aklınıza gelen bir şey var mı?
Muhtaç.
Muhtaç olarak oturuyoruz. Diz üstü oturuyoruz. Evet, güzel koku varsa güzel koku sürüyoruz. Ama güzel koku olsun. Yoksa ki Zahid Efendi <laughs> başa.
Hocam istemiyor.
Yok, ben ben severim kokuyu da bak.
<laughs> Evet.
Benimki gül, gül,
Kullanayım ama.
Dinlediğimiz hadisleri ilk defa duymuş gibi.
gül benimki gül. Bak bakalım.
O gül, gül. Gül kokusu bu.
Ben gülden başka koku almam. Ama iyisini bulamıyorum.
Evet. Bir de şu yakin olacak. Bir de talimi yapan kardeşimiz de e, her bölümden okumaya gayret ediyor. Eğer ki ilmi şey yoksa Arapça metinleri okumuyor, yorum yapmıyor. Çünkü izahta yorum çıkabilir. Yorum da yapmıyor. Ne varsa onu yapıyor. Bazen cemaatin dikkatini toparlayabilmek için yani onlarla diyalog kurabilir. Bir de bu tabii bu talim halkalarının fazileti var tabii ki. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hani bir yere oturdu insanlar orada zikrediyorlar. Orası cennet bahçeleridir diyor. Şu anda bizi melekler kuşattı.
Allah-u Teala ne kadar kuşattı gidiyor. Bu için yaratılmış melekler var. Gelin gelin aradığımız burada diyorlar yani. Bizi şimdi kuşattı yani. O yakin olsun yani. Ta ki arş-ı alaya kadar Allah alem. Allah-u Teala bildiği halde meleklerine soruyor. Nereden geliyorsunuz? Seni zikreden bir topluluktan geliyoruz ya Rabbi. Kullarım benden ne istiyor? Cennetini cemalullah. Gördüler mi? Görmediler. Görselerdi daha çok amel ederlerdi ya Rabbi. Neden korkuyor kullarım? Ne? Diyor ki cehenneminden, azabından korkuyorlar. Gördüler mi? Görmediler ya Rabbi. Görselerdi daha çok ameller yaparlardı. Daha çok korkarlardı. Şahit olun diyor meleklerim. Ben onların hepsini bağışladım. Meleklerden biri diyor ki ey Allah'ım, orada bir kul geldi ki onun maksadı talime oturmak değildi. Sadece dünyevi bir mesele için geldi. Allah Resulü Allah-u Teala buyuruyor ki benim şanıma yakın o, o topluluğu öyle bir topluluktur ki o toplulukta olup, olup da onları bağışlamak benim şanıma yakışmaz. Yani buradaki topluluk Allah-u Teala'nın izni keremiyle Allah indinde en kıymetli topluluk. Çünkü zikir ediyoruz onu Allah-u Teala'yı. Bir de şu var, yani asıl şey e, zikir en büyüktür ayeti kelimesini İbn Abbas radıyallahu anh'a şöyle rivayet ediyor. Kul Allah-u Teala'yı zikrettikçe, yani tek başına zikrederse Allah-u Teala da onu zikrediyor. Eğer şimdi böyle bir, bir toplulukta zikredersek Allah-u Teala melekler topluluğuna isim isim benim falan kulum beni zikrediyor, falan kulum beni zikrediyor. O İbn Abbas radıyallahu anh'a diyor ki asıl diyor yani buradaki zikir en büyüktür demekteki maksat Allah-u Teala'nın bizi zikretmesidir. Daha ondan diyor büyük ne olabilir diyor. Alemlerin Rabbi seni zikrediyor yani. Bu onun için yani onun için çok büyüktür diyor.
Seni konuşuyor yani, senden bahsediyor.
Öyle bir yorum yapmış Allah-u Alem. Tabii ki onun bir dayanağı vardır. Onun için inşallah şimdi talime başlayacağız. Ha, bir de her sıfattan, her bölümden okumaya çalışıyoruz. Alt ki ta ki şey olsun. Evet, bu.